Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Bilge. Şimdi şu bebeği gördüğünüz gibi şu bebeği tanıtıyoruz. Şöyle önünde göstereyim. O fotoğraf koymuşlar öyle. Hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk önce şurayı yırtalım mı? Neyse ya. Ben zaten şurayı açarım. Tabii ki de yırttım. Yırtmadan hiçbir şey açamam arkadaşlar. Okey mi?
Okay.
<laughs> Şimdi bebeğimizi, annemize alıyorum. Böyle şurayı yırtmam gerekiyor.
Evet, şöyle çekince çıkıyor ya. Dur aşkım.
Yok.
Şuradan şöyle çek, şuradan çek şurayı. Heh, heh.
Tamamdır. İşte açtım. Burada bir şey tamiri nasıl yapıldığı anlatılıyor. Ona bir bakmam lazımdı. <laughs> Şimdi ilk neler çıkaralım ha? Neleri çıkaralım ilk? Şurada bebek tacı varmış. Bir ilk bunu çıkaralım ha? Bunu çıkardım. İlk bir tacı da çıkaralım bir. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor farkındaysınız. Ya çıkarmak istiyorum.
Önce hepsini orasını koparacaksın. İstersen makasınla.
Makasla tabii ki de.
Evet.
Makasla daha kolay oluyor arkadaşlar.
Hepsininkini bir koparır mısın hayatım?
Zaten kopmuş.
Onu da kopar.
Şimdi koparayım.
Dur kapı bırakma. Şunu da kopar.
Şunu da koparıyorum.
Bırakma anneciğim. Şunu da kopar. Hayır hayır bırakma.
Oh, evet arkadaşlar bırakmayacağız.
Tamam. Hayır, annem oradan değil. Heh. Şimdi bakayım. Şurayı açalım. Bir de şurada da var bir şey.
Arkadaşlar. Ah anne. Makasla olacak bir şey mi? Kesin değil ama. Bir dakika arkadaşlar şöyle ilk bir alalım bakalım. Neler çıkmış. Anne ne yapıyorsun? Kıracak annem ya arkadaşlar. Kıracak haberi yok kızın. Anne kırmızı. Arkasını söktükten sonra bakın gördüğünüz gibi söktük. Şimdi çıkarma zamanı. Şöyle. Zaten bir şey çıkmıştı. Şimdi ikinci şeyleri çıkarıyoruz. Bu en zoru bantlamışlar arkadaşlar.
Arkadaşlar makas kurtarmaya geliyor. Tacını da kesmek istemiyorum bebeğin. Çok güzel bir tacı varmış. Arkadaşlar.
Hı hı. Hı, versene bir.
Arkadaşlar. Annem yardım edecek. Mecbur. Tacı kesme tapın. Anne tacı kessin. Mutlu oluruz. Minnak tacın. Arkadaşlar bebeği merak ediyor musunuz?
Hı hı.
Hemen çıkarayım.
Yanımıza doğru yaklaştırır mısın?
Bu bebekten benim var, getireyim mi? Yok ya, getirmeyeyim mi?
Bir nasıl oluyor bir gösterir misin bize?
Arkadaşlar bir dakika. Ben size tacını koyup bir göstereyim annesinin yanında. Şöyle. Bakın. İşte arkadaşlar. Şimdi şöyle takıyoruz. Takması biraz sıkıntılı. Arkadaşlar. Ha, bakın bu böyle olabiliyor. Ben orada biraz sıkıntı yaratıyorum. Yoksa vardı benim. Anne, anne, anne. Taktım eminim. Bakın arkadaşlar böyle işte. Öbürünü de getireyim mi? Arkadaşlar. Ben şimdi bunlar kardeş. Bakın arkadaşlar. Kardeşimi de getirdim. Şöyle. Bakın annesi de burada.
Şu ne?
Var mı?
Hı.
Ne?
Banyo şey küveti işte değil mi? Ya da beşiği mi? Beşiği beşiği.
Bu beşi arkadaşlar. Ama makası. Teşekkür ederiz. Şöyle. Arkadaşlar şimdi kesiyorum. Çıkarıyorum.
İçine şu şeyi koyuyorsun herhalde.
Bebeği.
Şu beyaz şeyi koyuyorsun.
Evet. Kafası.